Arkadaşlar merhaba. Sayfamızın ikinci videosuyla sizlerleyiz. Bugün yanlış imalat ve montajı yapılan kapıların nasıl düzeltildiğine bakacağız. Öncelikle kapılarımızı gördüğünüz gibi kasalarını birer ikişer santim büyük almışlar ve kenarlarına gördüğünüz gibi bu şekilde pervazlar kapatsın diye alçı ile dolgu yapmışlar. Biz bütün pervazları söküyoruz. Gördüğünüz gibi. Kasaların kenarlarından duvarlarda birer ikişer santim çıkıntılar var. İmalatında da montajında yanlış yapılan bu kapıları biz kendi özel ürettirdiğimiz pervazlarla kapatmaya deneyeceğiz. Bittiği zaman tekrar size paylaşmak üzere. Görüşmek üzere.